Konuşmacı olarak Doçent Doktor Mehmet Ali Akyurt bize Doğurgan Döngü, Ülken'in Sosyolojik Yöntem Anlayışındaki Değişim isimli sunumunu gerçekleştirecek. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de aslında Melike Hoca'nın öğleden önceki teori üzerine yaptığı sunuma benzer bir şeyi bu kez metodoloji üzerinden takip etmeye çalışacağım. Dolayısıyla bin dokuz yüz kırk iki, yani Sosyoloji Dergisi'nin çıkmaya başladığı ikinci dönemi diye bizim ifade ettiğimiz Gökalp'ten sonra Hilmi Ziya Ülken çıkarmaya başlıyor malum. kırk ikiden başlayarak altmış dokuzda bir sosyoloji tarihi, daha doğrusu sosyoloji sözlüğü kitabı çıkartıyor Ülken. Oraya kadar parça parça böyle farklı alıntılarla bir yönteme bakışındaki değişmeleri, tam bir döngü oluşturup oluşturmadığına beraber karar veririz. Yani bir kısır döngüye telmih hatırlatma olsun diye doğurgan döngü diye bir isim verdim. Bu döngü meselesi aslında felsefeyle ilgili görüşlerinde Ülken'in çokça vurgulanan bir hususiyet. Yani bin dokuz yüz yirmi dörtte idealist bir noktadan başlayıp sonrasında kırk yedilere doğru giderek maddeci bir çizgiye ulaşıp sonrasında tekrardan bir daireyi tamamlamak üzere geriye doğru dönüp işte gene kariyerinin sonlarına doğru işte altmış dokuzlarda net idealist bir pozisyonu savunan metinleriyle tekrar karşılaşıyoruz. Hatta şöyle bir şey söylüyor bu döngü meselesiyle ilgili kendisi. yirminci Asır Filozofları kitabının başında, otuz altı yılında, erken bir tarih nispi olarak e, diyor ki e, kitapta o günkü felsefe akımlarını objektif kalmaya gayret ederek izaha çalıştım diyor. Bundan bahiste de kitabın kitap adeta müellifin fikri hayatının bir tarihçesidir. Orada sırasıyla meyledilen ve tesiri altına kalınan akımları görebiliriz diyor. Yani aslında kendisi sırayla benimsediği akımları adeta yirminci Asır Filozofları diye bir kitapta derc ediyor. Onları toplu halde sunuyor. Dolayısıyla aslında Hilmi Ziya Ülken'in böyle bir tarafı var bence. Kendisi belli duraklarda duruyor, belli şeyleri deniyor ve onları öğretiyor da aynı zamanda. Yani bizzat kendisi deneyimliyor kendisine ve öyle anlatıyor gibi bir öğretici olmasıyla da belki ilgili. Yani Hilmi Ziya Ülken'in hep fikir değişmelerinden söz edilir veya farklı fikirlerden belli bir eşit mesafede belki bahset, anlattığından onları bahsedilir. Burada birazcık öğretici olmasının da bir rolü var. Dolayısıyla o, o hususu da atlamamak lazım diye düşünüyorum. Bir Erol Güngör'ün bir alıntısı ile başlayabilirim belki. Ülken'le ilgili şöyle bir şey söylüyor. Türkiye'de sosyolojiyi doktrinci olmayan bir açıdan ele alan bol neşriyatıyla, Batı kaynaklarını iyi anlayıp iyi anlatmasıyla, bu arada Türk cemiyetinin tarihi gelişmesi ve Türk düşünce tarihi üzerindeki geniş bilgisiyle önemli bir yer işgal eder. Doktrinci olmamak, Melike Hoca daha ayrıntılı girdi ama bir telif çabası olarak belli bir doktrine saplanıp kalmamak anlamında bunu metodolojiye de uyarlayabiliriz. Orada da son derece geçerli bir formül sayılabilir. Belli bir yöntemle kendini sınırlamayan, dolayısıyla aslında yöntem anlamında eklektik bir pozisyon tutan e, birisi olarak görülebilir. Batı kaynaklarını iyi anlayıp iyi anlatmasından bahsediyor Güngör. Bu da e, yani Hilmi Ziya Ülken hani bin dokuz yüz yetmiş dörtte vefat etmiş. Kitaplarının böyle sağlıklı yeni baskıları çok da olmayan, birçok kitabını kolayca bulamayacağınız bir yazar. Dolayısıyla böyle arkaik bir yazar izlenimi veriyor insana ve e, her okuduğumuzda şundan şaşırıyoruz. Ya evet, ne çok şeyden bahsetmiş ve bahsettiği her şeyi tek tek ne kadar da derinlemesine ve ne kadar da e, aktardığı kaynaklara sadık kalarak aktarmış. Ve ne kadar da onları e, özümseyip işte belli bir e, formül çerçevesinde aktarıyor gibi. Dolayısıyla Batı kaynaklarını iyi anlayıp iyi anlatması da okey. Ama Türk cemiyetinin tarihi gelişmesi e, üzerinde geniş bilgisi. Bunu bana sorarsanız birazcık üzerine yanına bir soru işareti koymak lazım. Çünkü aslında Hilmi Ziya Ülken sosyolojik kariyer itibariyle Türk, Türk toplum tarihiyle doğrudan ilgilenmiş birisi değil ve e, yöntemle ilgili hemen bir bahse girmiş olalım. Tarihsel sosyoloji aslında evet yani reddetmiyor. E, işte karşılaştırmalı tar- tarihsel sosyoloji çalışmalarını karşılaştırmalar yoluyla kavramlaştırabiliriz vesaire diyor ama toplamda kendi çalışmalarına da baktığım zaman düşünce tarihi çalışmalarını bir kenara ayırmak tabii ki gerekir burada. Çünkü orada son derece vefalı. Yani zaten yazdığı düşünce tarihi kitaplarında şeyi görüyoruz. Yani Osmanlı modernleşmesi başlıyor. Hatta öncesinden oradaki Türk İslam düşünce geleneğinin tamamen takip ediyor. Ayrıntılı bir şekilde biliyor ve bütün pozisyonlanmaları buna göre, bunlardan yararlanarak yapıyor. Bu anlamda vefalı bir düşünce tarihi takipçisi. O anlamda tarihsel olarak düşünceyi sürdürüyor. Ama toplumsal analiz yaparken tarihsel e, arka plana ne kadar atıf yapıyor dersek, baktığımızda belki bazı sınırlılıklardan bahsetmek mümkün olabilir. Birazdan geleceğim buraya. Yani bu bildiride e, farklı duraklara ufak ufak değinip e, yöntemsel pozisyonlarını e, anlatmaya çalışacağım. Çok kısa bir anlatı olarak şöyle bir anlatı inşa edilebilir. Pozitivizm kelimesini kullanmadan bu bildiriyi sunabilir miyim diye kendime böyle bir meydan okuma yapmıştım ama bu kısa anlatıda bir kere geçireyim, bir daha da dönmem. yirmilerde otuzlarda e, Türk düşünce dünyasında pozitivist yaklaşımlar hakim diye bir şey var. Hani Durkheim ne kadar pozitivist, Gökalp ne kadar pozitivist, pozitivizmden ne anlıyoruz? Bunlar hepsi birazcık e, tartışmaya açık hususlar. Bu biraz ezber, ez, tekrarladığımız ezberlere dönüşüyor bir yerden sonra. E, zamanla bu pozitivizm etkisiyle başlıyor Ülken yolculuğuna ve bunun zamanla eksik yönlerini fark ediyor. Ve daha e, zaten felsefeci arka planı da var. E, manevi ilimler ekolü e, ne de aşina. Kendisi bir yerde otuz altı, bin dokuz yüz otuz altı tarihli bir kitabında çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Kendisi de sonrasında altmışlı yıllarda yazdığında yani bakın ben bunlardan ilk kez bahsetmiyorum dercesine oraya referansla e, bunları anlatıyor.
Yani o manevi ilimler, işte tin bilimleri, Geisteswissenschaften ekolüne doğru, yorum sayıcı, yorumlayıcı veya işte e, hermenötik sosyolojiye doğru, e, interpretatif sosyolojiye doğru bir yöntem anlayışında bir peyderpey ilerleme var gibi bir anlatı inşa edilebilir ve bu desteklenebilir gerçekten de. E, fakat hikaye, e, sosyoloji dergisi, İlahiyat Fakültesi dergisi, işte kitaplar vesaire, biraz da belki kolaycılık, e, kitap değerlendirmeleri çok fazla yayınlamış birisi Hilmi Ziya Ülken. Dolayısıyla aslında sadece çok kısa metinler zaten kitap değerlendirmeleri ve onları birer ikişer sayfalık veya mesela sosyoloji sözlüğündeki sosyoloji maddesi. Ona mesela baktığımız zaman aa evet yani sosyolojiden ne anlıyormuş. Yöntem maddesi de var ama yöntem metodoloji anlamında kullanılmadığı için o dönem oradan e, faydalanamıyoruz. E, sosyoloji maddesine bakıp çok kısa bir formülle ulaşabiliriz yani. Hilmi Ziya Ülken sosyolojiden ne anlıyormuş diye. Ben de biraz kitap değerlendirmelerine odaklandım işin doğrusu. Çünkü bu şöyle bir şey de fayda da sağlıyor. E, bir konumla ilgili diyelim ki Berkes'le ilgili bir değerlendirmesi var ya da Mümtaz Turhan'la ilgili değerlendirmesi var. Biraz da kıyıda köşede kalan şeyler bunlar sanki. Öyle de hissediyorum. İşte Ülgener'le ilgili değerlendirmesi var veya Ülgener'le ilgili Barkan'ın da değerlendirmesi var. Barkan'ın değerlendirmesiyle e, Ülken'in değerlendirmesini alt alta koyduğumuzda da e, başka şeyler oluyor. Veya karşılıklı işte Behice Boran'ın e, bazı yazılarıyla ilgili değerlendirmeleri var filan. Bu dolayısıyla Türk sosyoloji topografyasını e, ve onun içinde ülkenin işgal ettiği yöntemsel konumu anlamaya çalışırken e, kısa yoldan faydalı da oluyor. Şimdi e, Türk toplumunu esas almakla ilgili bir bahis açtık. E, Burada Türk toplumunun özgün taraflarını vurgulaması, ne kadar vurguluyor? Türk e, ta, toplumsal tarihinin veya Türk toplumsal yapısının e, özgünlüğüne dair özel bir vurgusu var mı diye baktığımızda birazcık e, bir e, yöntemsel kesinliği erteleme anlamında böyle bir vurgu yaptığını görüyoruz. Yani nasıl bir şey bu? So- yöntem anlamında e, dogmatik olmadığı için, belli bir yöntem kesin doğrudur diye düşünmediği için Ülken şöyle söylüyor. Malzeme neyse, araştırma nesnesi neyse o veya o, veya o değişirse o değişmenin sonucunda e, yöntem de değişmelidir. Dolayısıyla Türk toplumunu incelerken aslında toplumsal araştırmalar ilerledikçe ve yöntem baştan karar verilen bir şey değildir. Usul ilimleri her zaman e, belli bir uygulamadan sonra o e, bilim alanındaki e, pratik çıktılar ortaya konduktan sonra gelişir. Çünkü onlara bakarak, onlar üzerine konuşularak gelişir. Dolayısıyla e, Türkiye sos, Türkiye toplumunu anlarken yöntem olarak nasıl bir yöntem belirleyeceğimize, belirleyeceğimize dair aslında bir araştırmalara başlamalıyız önce ki sonrasında bunu ancak kesinleştirebiliriz gibi bir yaklaşım var. Dolayısıyla bunu dolaylı olarak Türk toplumunu esas almaya dair bir delil olarak koyabiliriz. Evet, isterseniz parça parça bazı örnekler üzerinden gitmeye çalışayım. Ee, çok böyle Standart bir metin, kurucu bir metin. Sosyoloji Dergisi ikinci dönem yayın hayatına başlıyor. İlk sayfa açtığımız zaman Sosyolojinin Mevzuu ve Usulü diye bir makaleyle karşılaşıyoruz. Gene Melike Hoca da ona ayrıntılı bir şekilde atıf yaptı. Sağ olsun o benim işimi kolaylaştırdı böylece. Ben sadece yöntem kısmı ile ilgili yaklaşacağım. Orada şöyle bir şey söylüyor Ülken. Sosyoloji tarihi okuması da yönteme dair biraz. Dolayısıyla niye sosyoloji tarihinden bahsediyorsun demeyin. Şöyle diyor, Sosyoloji Kompt ismini verdi. E, Sosyal Politika Derneği vardı. Bunlar da çok önemliydi burada. Fakat diyor, e, sosyoloji dışındaki aktörler sosyolojiye daha çok katkı yaptı. Yani sosyoloji ismini kullanmayan aktörler daha çok katkı yaptı. Kimler bunlar? Marx ve Le Play. Ve burada şöyle bir şey kurgu inşa ediyor. Marx modern iktisadi yapıyı aydınlatmak için bir saha açtı. Le Play okulda gözleme dayalı monografilerle sistematik bir sosyoloji için malzeme hazırladı. Gözleme dayalı monografiler ve bunların birikmesiyle oluşacak olan sistematik bir sosyoloji. Çok fazla Hans Freyer'in monografiler ve sistematize etme çabaları şeklindeki sosyoloji tarihçiliği yaklaşımını andıran bir e, okuma olarak görülebilir. Bu başlangıç momenti itibariyle baktığımızda e, ilginç bir şekilde Tarde ve Simmel'i biraz böyle dışlayan, biraz kenara iten, biraz da belki yanlış anlayan veya işte klasik o dönemin okumalarında Simmel formel sosyolojinin temsilcisidir, e, delip geçilir. Onun da içeriksizliğine vurgu yapıyor ve dolayısıyla e, oradan hızlı bir şekilde e, kendi e, takip ettiği esas ekol olan Le Play çizgisine doğru e, topu atıyor diyebiliriz. Bunun üzerinde uzun uzadıya durmayayım ama şuna dikkat çekeyim. Sosyolojik yöntemin kuralları diye bir alt bölüm var burada ve bu aslında Durkheim'ın e, Sosyolojik Yöntemin Kuralları kitabına, ki zaten kendisi de e, Necmettin Sadık'a tercüme ettirmişti bin dokuz yüz on yedide. E, ilk fasikülü yayınlanmıştı, sonra gerisi akim kalmıştı vesaire. Böyle bir hikaye de var arka planda. Sonrasında tekrar tekrar zaten yayınlanacak, kırklarda yayınlanacak. Ülken hemen bir kitap değerlendirmesi yazacak vesaire. Yani sosyolojik yöntemin kuralları da nasıl şeyler, madde madde kendi yöntemsel duruşunu anlatıyor biraz. Teorik körlüğe karşı, yani başlangıçta belli teorilerle yola çıkmaya karşı duran birisi Ülken. Bence bu çok kritik bir şey. Çünkü belli mantıksal felsefi sistemlerle topluma gittiğimizde orada gördüğümüz şeyi ampirik zemini yeterince değerlendirmeye alamayız ve bu bizi manipüle eder, bizim bazı şeyleri görmemize engel olur diyor. Bu çok kritik bir şeyi. Klasik hani daha nesnellik, objektiflik gibi hususlar da var ama bunların üzerinde tek tek durmaya gerek yok. Birazcık o seyir fikrini verecek kadar birkaç farklı araştırmaya girmeye çalışacağım. İçtimai Araştırmalar diye bir makalesi var. Yine aynı yıl, aynı sayıda yayınladığı. Bu da önemli bir çalışma. Burada şu bağlantıyı kuralım hemen. Le Play çizgisini esas alıyor diyoruz. Ki yaptığı araştırmalarda, yaptırdığı araştırmalarda da bu var. Fakat Le Play çizgisini Fransa'ya has ve böyle sadık kalınacak bir kaynak olarak görmüyor. Yani nedir bu? Anketler yapılır. Anketler de ikiye ayrılır. Aslında bizim bugün derinlemesine anket, derinlemesine görüşme veya işte daha kapalı uçlu sorularla oluşturduğumuz anketin ikisini de kapsayan bir yaklaşım bu. Yani sadece nicel bir yaklaşım gibi düşünmemek lazım. Daha ziyade yerinde tetkik dediği saha araştırmalarına, yani dolayısıyla aslında Ülken'in yöntemsel olarak temel odağında hep sahada olmak var. Yani mesela tarihsel araştırmalara dolaylı kaynaklar üzerinden gidilen ve halihazırda yaşamayan bir şey olması hasebiyle bir değersizlik atfediyor. Bu anlamda mesela diyor ki tarihteki toplumları nasıl anlayacağız? Önce bu toplumları anlayacağız. Ve şeye de karşı evrimci çizginin işte ilkel toplumlar vardı, giderek o ilkellikleri azaldı ve modern topluma geldi fikrine de karşı çıkıyor. Yer yer bunu görüyoruz. Yani ilkel dediğin eren toplumlar da siyasi yapı itibariyle, egemenlik yapısı itibariyle son derece komplikelerdi vesaire diyor. Dolayısıyla e, tarihe gitmenin öncülü olarak önce içinde yaşadığımız, gidebildiğimiz, yerinde tetkik edebildiğimiz toplumlara gitmeliyiz ve onları e, araştırmalıyız diyor. E, yani şöyle bir büyük resim elde edebiliriz belki bu dediklerimden. Aslında Ülken baştan beri bu sosyoloji yöntemi alanındaki topografyaya çok hakim. Fakat bazı başta böyle küçük kırıntılar halinde dile getirdiği fikirleri giderek açımlıyor ve toplamda vardığı nokta, demin de kısaca tarif etmeye çalıştığım gibi aslında hani Chicago Okulu'nun veya işte Leh Köylüsü çalışmasının da bir örneği olarak gördüğü veya bir başka yerde mesela Hans Freyer'e bağlıyor. Doğrudan saha araştırması olmamasına rağmen iki farklı geleneği birleştirme, gene Melike Hoca'nın sunumuna atıfla söylersek, yani nasıl ki teoride bu birleştirme meselesini çok önemsiyorduysa, yöntem söz konusu olduğunda da e, nitelle niceli birleştiren, e, sahayı merkeze alan bir yöntem anlayışını baştan sona farklılaşan vurgularla sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Teşekkür ederim.